Saygıdeğer dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Önemli bir haftaya girdik. Açıklanan iyi veriler olacak. Hareketli bir hafta bekliyorum. Fakat e, hafta başı birazcık sakin olsa da e, hafta sonuna doğru haftanın geri kalanı çarşamba gününden sonra hareketlenecek. İyi dinleyin beni. Bir piyasa analizi yapacağım. Öncelikle gelişmeler neyi bekliyoruz? Bu hafta neleri takip edeceğiz? Kısaca anlatacağım. E, ikinci maddede de ülke ekonomisinde bazı önemli gelişmeler var. Bazı açıklamalar var. Onları yorumlayacağım. Piyasayı size analiz edeceğim. Dikkatle dinleyin. Videoya da yorum yapmayı unutmayın ki ben de ne düşündüklerinizi bileyim ki sizlere göre ona göre e, gelecek videomda cevaplarınızı vereyim veya özelden yazı yazayım. Yorum yapmayı hiçbir zaman unutmayın. İzlediğinizi bana gösterin yani. Bir, başlıyorum. Hızlı geçeceğim burayı. Gene yazdım notlarımı. Bu hafta bir, bugün yani Amerikan piyasası tatil. Dolayısıyla işlem hacmi düşük olacak. Herkes, e, ben size bir önceki videomda anlatmıştım. Güvenli limanlara yatırımını yaptı. Piyasayı bekliyor. Riski kimse sevmez. Siz sevebilirsiniz ama bakın iyi dinleyin. Bir şey öğretiyorum. Yatırımcı kontrol edemediği riski sevmez. Güvenli limanı tercih eder, tamam mı? Risk, yani aptalca riskler kumarbazların işidir. Amerikan piyasası bugün tatil. Fakat bugün önemli açıklanacak iki tane veri var. Bir, Türkiye büyüme verisi. İki, Almanya enflasyon verisi. Pazartesi günün olayı. Şimdi e, Türkiye'nin büyüme verisi, Türkiye'den bir büyüme bekleniyor. Pozitif bir durum. Bunu, bu maddeyi ikinci kısımda detaylandıracağım. Sadece bilin. Bugün büyüme verisi açıklanacak. Burayı hızlı geçiyorum, geri döneceğim. İki, Almanya enflasyon verisi var bugün. Almanya enflasyon verisi, Almanya biliyorsunuz Avrupa'nın kalbi. Bize ekonomik anlamdaki gidişata gösteren bir kopya olacak Almanya enflasyon verisi önemli. Enflasyon arttı mı düştü mü, dünya seviyesindeki ticareti ölçmemizi sağlayan bir veri, önemli bir veri. Bunu takip edeceğiz bugün pazartesi. Salı günü total tüm euronun, salıya geçtim. Euro bölgesi enflasyon verisi açıklanacak. Bu da bizim için ticaret açılmasında, bakın tekrar diyorum, hep söylüyorum aynı cümleyi. Ticaretlerin ve piyasanın açılmasında e, nasıl gidiyor? Durumlar ne? Bize bir kopya verecek. Önemli. Salı günü euro enflasyon verisini takip edeceğiz. Çarşambaya geliyorum. Çarşamba e, sadece şunu bileceğiz. İki tane önemli veriler yok. Fakat iki tane F E D başkanının, F E D üyesinin konuşması var. Bir, Chicago F E D başkanı Evans. İki, F E D üyesi, her zaman onu her hafta takip ediyoruz. Konuşmayı çok seviyor. Bostic'in konuşması. Bu iki konuşma bize yine tüyolar verecek. Faizler, enflasyon, politika, e, Amerikan durumu nasıl? Bunları dikkatli dinleyeceğiz.
dört. Perşembe gününe geliyorum. Perşembe günü yine Bostic Bey tekrar konuşacak. Onu da dinleyeceğiz. İkinci konuşması yapacak. Fakat daha önemlisi Türkiye enflasyon verisi var. E, bu enflasyonu da bir yere not alın kalem kağıtla. E, pazartesi günü yani bugünkü büyüme verisiyle enflasyon verisini e, videonun ikinci kısmına yorumlayacağım. Sadece şu anda yazın. Türkiye enflasyon verisi Perşembe günü, Bostic'in konuşması dediğim gibi. Cuma gününe geliyorum. Cuma günü önemli, çok önemli. Cuma günü Amerika'nın gidişatı hakkında, faiz politikaları hakkında en önemli bilgiyi, veriyi, kopyayı sağlayacak veriler açıklanacak. Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar. Şimdi e, her videoda söyleyeyim, belki izlemeyenler vardır. Tekrar edeyim. Şöyle bir algı var. Sadece tarım dışı istihdam verisi önemlidir. Pozitif gelirse veya negatif gelirse gibi. Fakat iyi dinleyin. Tarım dışı istihdam o bir algı, yanıltıcı bir algı. İşsizlik oranı ve saatlik kazançlık verileriyle total olarak ölçülüp puan verilir. Yani artı beş puan tarım dışı istihdam geldi. Eksi altı puan işsizlik geldiyse sonuç eksi birdir. İşsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlık verileri çok önemli. Sadece tarım dışı istihdama odaklanmayın. Bu üç veri dediğim gibi pozitif olması Amerika'nın faiz arttırmaya gideceğini gösterecek veya kopya verecek bir veri. Amerika'nın durumunu ölçecek bir veri. Önemli bir veri. Şimdi gelelim yorumlara. İkinci maddeye geçiyorum. Piyasada neler oldu analizini yapıyorum. İyi dinleyin. Bir. Amerika Hazine Bakanı Yellen. Her videomda artık onu söylemekten ben de yoruldum. Beyaz saçlı, kısa saçlı bir kadın. Eskiden hatırlayın, tekrar anlatayım. Bu kadın Hazine Bakanı diyor ki, eski F E D Başkanı, faiz oranları aşırı düşük. Biliyoruz Yellen, evet düşük. Enflasyon geçici diyor. Şimdi bir, ben size ne dedim bir önceki videoda? Bu arkadaşların, bunların açıklamalarını biz terse yorumlayacağız. Bunlar bizim çıkarımıza hareket eden insanlar değil. Bunlar bizim para kaybetmemizle para kazanan kurumlar. Dolayısıyla hep söylüyorum, enflasyon geçici demesi yanıltıcı bir algı. Amerika'da enflasyon artacak. Şimdi bak iyi dinleyin. E, Türkiye'den ölçün. Diyorlar ki enflasyon düşüreceğiz. Ne yapıyorlar? Faizi düşürüyorlar. Türkiye'de de. Amerika'da da bu böyle. Diyor ki bak, faiz oranları aşırı düşük Yellen, enflasyon geçici. Hayır Yellen. Enflasyon artınca faiz oranlarını aşırı düşük, sen de biliyorsun, arttıracaksın. Fakat bunu piyasanın kopisini vermiyor. Ben Yellen'i beş senedir takip ediyorum. Hiçbir şey bilmeyen insan Yellen konuşmalarının tersine yatırım yapsa parasını kazanır. İki. Türkiye'nin dolar, ikinci madde analizlerde. Türkiye'nin dolar rezervleri yüzde bir buçuk arttı.
Ee, şimdi herkes diyor ki artmadı, rezervler şöyle çalıntı falan. İyi dinleyin beni. Ben bundan iki sene önceki bu, bu, bu arada bu veri doğru. İspatlıyorum. İspatını söyleyeyim, iyi dinleyin. Türkiye'nin dolara rezervleri yüzde bir buçuk arttı. Bunu bir yazın bir kenara. İspatlıyorum. Şimdi iki sene önce Sayın Cumhurbaşkanımız ve devlet yetkilileri dediler ki halkın bankalardaki döviz miktarını biz rezervden sayıyoruz. Bakın mesela ben bugün on bin dolar aldım. Merkez Bankası benim bankadaki on bin dolarımı kendi rezervinden sayıyor. İstediği zaman kullanabilir çünkü ben bankadan çekmiyorum. Harcayabilir, e, ne bileyimse e, kredi verebilir, yönlendirebilir, yatırabilir, çekebilir. Bizim paramızı rezervden sayıyor. Halkın parasını, şirketlerin parasını. Peki geldim. Dolar yüzde ikiye yakın yükseldi. İyi dinleyin beni. Dolar nasıl yükselir? İnsanlar dolar alırsa yükselir. Hani der, e, ne diyorlar mesela? Dolarları satın ki dolar düşsün. Böyle mantık var değil mi? Demek ki piyasadan geçen hafta yüzde iki dolar alınmış. Yüzde iki, yüzde bir buçuk. Yükselirken alındığı için yükselmiş. Peki yüzde iki e, herkesin, halkın veya şirketleri dolar aldı. Dolar rezervleri halkta yükseldi. Merkez Bankası rezervleri ne oldu? O da aynı şekilde yüzde bir buçuk arttı. Bakın ispatlıyorum. Doların rakamı, insanların döviz alışı, Merkez Bankası'nın rezervi. İnsanların aldığı dövizleri rezervden saydıkları için böyle bir artış var ve bu doğru. Yani şöyle yorumlayabiliriz. İnsanlar veya şirketler yüzde iki dolar yatırım yapmış. Bu. Bunun anlamı bu. Bak bunlar kopya. Bunları size kimse vermez. İyi dinleyin burada. Ya bunlar bir e, hani düşünmeyi öğretiyorum size. Anladınız mı demek istediğimi? Geldim. Hazine Bakanımızın Lütfi Elvan Bey'in, Sayın Lütfi Elvan açıklamalarını okuyorum. Kısa bir su açıklaması vardı. En önemlilerini iki madde yazdım. Diyor ki iyi dinleyin. Şu anda bazı ters müdahaleler yapsak da orta vadede hedeflerden sapmak yok dedi. Orta vadeli hedefler ne? Düşük enflasyon, düşük faiz, yüksek kur. Şu andaki bazı müdahalelerin, ya ben mesela örnek veriyorum, faiz indirilmedi. Piyasaya destek veriliyor. Neyden kaynaklı? Şu andaki durumdan kaynaklı. Yasaklar var, ticaret kapalı, piyasa kapalı. Olması gereken, yani olması gereken müdahale yapıyor. Yanlış olsa bile. Çünkü herkesi desteklemek lazım. Fakat diyor ki normale döndüğümüz zaman faizleri düşüreceğiz, enflasyonu düşüreceğiz, kuru yükselteceğiz. Orta vadede hedeflerden sapmak yok diyor.
E, Sayın Erdoğan'ın, Hazine, e, Hazine Bakanımız, herkesin bu konudaki düşüncesini biliyorsunuz. Faize karşılar. Şu andaki süreç bitince faiz indirimleri gelecek. Bakın şimdi büyümeye geliyorum. Mevzuyu anlatıyorum. Buradan bağlıyorum. Faiz demek şu demek. Şimdi herkes parasını ne dedim? Güvenli limanlarda tutuyor. Bitcoin'de tutuyor kimisi. Kimisi altın aldı. Niye? Piyasada iş yok. Dönem para yok. Sektör yok. bir Haziran'dan sonra piyasa açıldıktan sonra herkes borçlandı. Faizin düşmesi kredi faizlerinin düşmesi anlamına gelir. Sayın Elvan diyor ki krediyle faiz, e, kredi büyümesinde bir artış bekliyoruz. Niye? İnsanlar kredi çekecek, ticarete yatıracak, piyasa açılacak. Bakın veri söylüyorum. Türkiye'nin Nisan ihracatı, geçen ayın ihracatı, geçen seneye göre yüzde yüz on arttı. yüzde yüz on ne demek? Bir düşünün bakayım. yüzde yüz on arttı ihracatımız geçen aya göre. Yüksek kur üretici ihracata teşvik eder, ithalatı baltalar. Nisan ayındaki yüksek kur ve e, ne derler ona? E, ertelenen vergiler piyasanın açılmasındaki en büyük faktör oldu. yüzde yüz ihracatımız arttı. Şu anda herkes kendi açısından düşünüyor. Bireysel düşünüyor. Ben üç bin lira zarardayım. Tamam da ülke otuz bin lira kârda. Yani e, hani ben şimdi ben eleştiriyorum ama devletin para kazanması ülkeye zaten pozitif yansıyacaktır. Şu anda zor bir süreçteyiz. Fakat iyiye gidiyoruz. Bana güvenin. İyiye gidiyor ekonomi. Bunu ben kimseden çıkarım yok. Beni hani araştırın bakın. Bir e, beklentim yok. Ben objektif her zaman söylüyorum. Para yatırımcısı olarak objektif bakmak zorundayım. Ekonomi kötü, ölüyoruz, bitiyoruz mevzuları hikaye. Yani on kişi düşünün, dokuz kişi bin lira zarar etmiş, bir kişi elli bin lira kazanmış. Bu elli bin lirayı o dokuz kişiye dağıtacak o bir kişi ülke, devlet düşünün. Devlet şu anda bir saldırı, krizden kar sağlama peşinde. Krizi pozitif değerlendirme peşinde. Şu anda biraz dişleri sıksak da ticaretler, ekonomiler hepsi açılacak. Devlet para versin. Devlet hiçbir zaman, dünyadaki hiçbir devlet kimseye para vermez. Vergilerini erteler. Yani der ki senden yüz bin alacağım ya, gelecek sene alayım. Bu yüz bin lira destek vermiş demektir zaten. Sıfır faiz. Yani artık finansal, ya artık zaten bu dünyada şu anda finansal okuryazarlığı olmayan bütün insanlar, bireyler ve şirketler mahvolacak. Yani bu e, benim hiçbir okuryazarlığım, hiçbir şey bilmiyorum. Mahvolacaksın. Hani şey vardır ya, doğanın kanunu. E, zayıflar elenir, güçler devam eder. Eğer şu dönemde iki bin yirmi birde finansal okuryazarlığı olmayan, dolar ons ilişkisini bilmeyen bir insan zaten bu dünyada maddi olarak var olması mümkün değil. Şu anda inanılmaz hareketli bir e, durumlar içerisindeyiz. Kendi kendine hiçbir şey bilmeden yatırım yapanlar zaten kaybedecek, mahvolacak. E, oldunuz da zaten. Yani olan çok, beni arıyorsunuz.
Hani e, artık balık tutmayı öğrenmeyen bitecek. Size ben burada ne anlatıyorum? Balık nasıl tutma, nasıl düşüneceksiniz? Ve rezerv neden arttı? Yani mantalite öğretiyorum ki doğru yatırım yapın. Amerikan borsası tekrar bana yüzde yüz kazanç sağladı. Müthiş gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Bu borsa bizi bu sene e, devirdi yani. Benle çalışanlar yorum yazsın. İnanılmaz paralar kazandık. Petrollerden dedim. Ocak'ta Şubat'ta söz söyledim. Petrol şirketler açılacak. Ticaret açılınca yüzde yüz kar verdi. Doğalgaz şirketi yüzde yüz kar verdi. Gemi taşımacılık şirketi yüzde yüz kar verdi. Airlines şirketi Amerika'da yüzde yüz kar verdi. Ben size bu sektörleri on video önce söyledim. Siz küçük hesaplar peşinde olduğunuz için ee, yapamadınız. Kumarbazsınız çünkü. Dikkatli düşünmüyorsunuz. Bu piyasada dediğim gibi finansal okuryazarlığı olmayan ve yanlış hareket eden insan, bilinçsiz hareket eden insan yok olacak. Dikkatlice izlemeyen, beni yeni tanıyan herkes veya e, tanıyıp videolarımı kaçıran herkes kendine zaman ayırıp benim paylaştığım videoları geriye doğru teker teker izlesin. Yani demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Siz daha on beş dakika video izleyip e, bir şey öğrenmeye şeysiniz. Zor geliyor size. Benim on dakika videomu izleyeceksiniz yani. Güldür güldür şovu değil de beni izleyeceksiniz. Çünkü yok olacaksınız başka türlü. Allah'a emanet olun, sizleri seviyorum.